Celtabit YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Diamonds Egypt. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Ödemeler soldan sağa bitişik sembol kombinasyonları için yapılır. Bu sembol wild'tir ve scatter dahil tüm sembollerin yerine geçer. Yalnızca iki, üç ve dördüncü makaralarda görünür. Bu scatter sembolüdür. Tüm makaralarda görünebilir. Bu sembol çarpan wild'tir ve scatter dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. Hem ana oyunda hem de temel free spin özelliğinde yalnızca üçüncü makarada görünür. Her zaman beş x'lik bir kazanç çarpanı taşır. Denk geldiği zaman tüm kazançlar beş x ile çarpılır. Jackpot bonus oyunu en az bir wild sembolü denk geldiğinde jackpot bonus oyunu rastgele tetikleme şansı vardır. Jackpot oyunu her biri aşağıdaki gibi bir toplam bahis değerine sahip dört jackpot mevcuttur. Grand bin x, Major yüz x, Minor yirmi x ve Mini on x toplam bahistir. Oyunda bir jackpot adını ortaya çıkarmak için çömlekleri seçmelisiniz. Aynı isimde üç eşleşme karşılık gelen jackpot ile ödüllendirilecektir. En soldaki makaradan başlayarak bitişik makaralarda soldan sağa üç veya daha fazla scatter sembolü free spin özelliğini tetikler ve sekiz free spin verir. En soldaki makaradan başlayarak bitişik makaralarda soldan sağa üç veya daha fazla scatter sembolü free spin özelliği sırasında sekiz free spin daha kazandırır ve oyunda limit yoktur. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı hem temel oyunda hem de free spinlerde iki bin beş yüz x bahis ile sınırlıdır. Free spin turunun toplam kazancı iki bin beş yüz x'e hemen ulaşırsa tur derhal biter, kazanç verilir ve kalan tüm free spinler iptal edilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Tüm semboller seçilen ödeme yollarında soldan sağa doğru ödeme yapar. Free spin kazancı ödeme yolu kazancına eklenir. Tüm kazançlar yol başına bahisleriyle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Yol başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Birden fazla ödeme yolu kazanıldığında tüm kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Minimum bahis iki nokta altmış dört F T N coin iken maksimum bahis bin üç yüz yirmi F T N coin'dir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Celtabit YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.